Selçuklu Belediyesi'nin okul dışı öğrenme ortamlarından bir tanesi olan Selçuklu Sanat ve Tasarım Atölyesi, Anneler Günü'nde Selçuklu Aile Gelişim Merkezi'nden hizmet alan anne ve çocuklarını ağırladı. SAGEM tarafından organize edilen ve ellerin birleştiği, kalplerin buluştuğu bu özel etkinlikte anneler ile çocuklar sanatın kalbinde sıcacık bir ortamda Anneler Günü'nü kutladı. Konya Valisi İbrahim Akın'ın eşi Saliha Akın, Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop'un eşi Reyhan Tortop ve Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pek Yatırmacı'nın eşi Hale Pek Yatırmacı da bu anlamlı etkinliğe katılarak anne ve çocukların mutluluğuna ortak oldu. Anne ve çocuklar bu özel günde seramik ve çini, ahşap ve metal, robotik kodlama ve inovasyon, resim ve kağıt katlama atölyelerinde birlikte etkinlik yaparak keyifli anlar yaşadı.
Gerçekten hem çocuklar için hem aileler için hem etkileyici hem de stres attığımız bir ortam oldu.
Belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Çok eğlenceli, stres atıcı bir güzel bir hem Anneler Günü hediyesi oldu bize.
Çok hoş bir ortam. Burayı da herkese tavsiye ederiz. Herkese başarılar.
Selçuklu Sanat ve Tasarım Atölyesi'nde gerçekleştirilen Anneme Sürprizim Var etkinliğine 35 anne ve 35 çocuk olmak üzere 70 kişi katıldı.